Herkese merhabalar, Melahat'ın Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle narlı gelin pastası tarifini paylaşmak istiyorum. Kekinin yumuşaklığı, üzerindeki kremasının lezzetiyle mükemmel bir tarif. Pastamız toplam 12 kişilik oluyor. Gördüğünüz gibi kocaman dilimleriyle doyurucu bir tarif. Nar tanelerimi ayıkladım. Kasemin içerisine aldım. Blender'dan geçireceğim. Suyu bu şekilde çok güzel çıkıyor. Çok kolay oluyor. Ve süzgeçten geçireceğim. Yarım çay bardağı nar suyuna ihtiyacım var. Yumurtalarımı karıştırma kabımın içerisine kırdım. 1 su bardağı toz şekeri üzerine ilave ediyorum. Ve iyice köpürünceye kadar 3-4 dakika çırpıyorum. Gördüğünüz gibi yumurtalarım çok güzel kabardı, köpürdü. Yarım çay bardağı nar suyunu ilave ediyorum. 1 su bardağı unum var, onu ekledim. 1 paket vanilya üzerine serpiyorum. 1 paket hamur kabartma tozunu da ekledim. Kalan diğer 1 su bardağı unum var. Onu da üzerine dökeceğim. Unumu döktüm. Mikserle tekrar 1-2 çırpıp hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Köpük köpük oldu. Rengi de çok güzel bu şekilde ama piştikten sonra aynı rengini korumuyor. Eğer siz isterseniz gıda boyası kullanabilirsiniz ama ben doğal olmadığı için kullanmayı tercih etmedim. Bir kaşık yardımıyla tepsinin her tarafına gelecek şekilde harcımı yayıyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. 1-2 yere vuruyorum içindeki hava kabarcıklarının çıkması için. Kekimiz hazır. Ve kremasının yapımına geçiyorum. 1 su bardağı toz şekerini tenceremin içerisine aldım. 4 su bardağı sütüm var. Sütü de ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı da unum var. Onları süte ilave ediyorum. 1 paket vanilyam var. Vanilyamı da bu karışıma ilave edip ocağa koyuyorum. Fokurdayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Kremamız çok güzel bir şekilde pişti, kıvam aldı. Soğuttum. Şu anda ılık durumda. Bir paket krem şantimi ilave ediyorum ve mikserle 1-2 dakika daha çırpıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kremamız çok güzel bir kıvam aldı. Kekimiz nar gibi kızardı. Bir kenara aldık. Kek pişerken çatal veya kaşığın sapıyla batırarak kontrol edebilirsiniz. Eğer temiz kuru çıkarsa pişmiştir. Eğer ıslaksa pişmemiştir. Üzerindeki deliklerden de anlayacağınız üzere ben de o şekilde kontrol ettim. Ve bir kürdan yardımıyla kekimizin her tarafını deliyorum. Sütünü eşit bir şekilde çeksin, yumuşacık bir kek olsun diye deldim her tarafını ve şimdi sütünü üzerine gezdiriyorum. Kekimiz sıcak, sütümüz soğuk olacak. Bolca her tarafına gezdiriyorum. 2 su bardağı süt üzerine gezdirdim. Hemen çekti zaten sütünü ve kremamızı üzerine döküyorum. Kremayı döktüm. Bir spatula yardımıyla her tarafına eşit şekilde yayıyorum ve bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Mükemmel bir pasta oldu. Bu şekilde eğer vaktiniz varsa bir gece, eğer yoksa 2 saat buzdolabında dinlendirip daha sonra bu şekilde dilimlerde kesiyorum. Her kestiğimizde bıçağın ağzını silelim ki düzgün dilimler elde edelim. Kekimizi kestik. Üzerini kivi dilimleriyle süslüyorum. Siz istediğiniz meyveyi tercih edebilirsiniz. Kiviyi nara çok yakıştırdığım için, ikisi de mayhoş olduğu için kivi ile süslüyorum. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel kabarmış. Üzerinin kremasıyla, görüntüsüyle mükemmel bir lezzet. Servis tabağına alıyorum. Çok güzel oldu. Deneyenlere kolay gelsin diyorum. Ve şimdi tadım zamanı. Şöyle bir parça kesiyorum sizler için. Gördüğünüz gibi yumuşacık, mis gibi bir pastamız oldu. Kesinlikle yağsız, güzel bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.